Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber inceleyeceğimiz anime Megalo Box. Megalo Box normal spor animelerinden biraz daha farklı bir anime. Kendisi bir spor animesi. İlk önce konusundan bahsedeyim. Karakterimiz Joe yer altında dövüşen bir dövüşçü kendisi. Bazen maç satıyor para kazanmak için, bazen kazanıyor, itibar kazanıyor. O şekilde devam ediyor. Bir gün bu yerin üstünde, yani yasal olarak dövüşen bir şampiyonla karşılaşıyor. Boks şampiyonu. Bu şampiyon da bu yer altında kendisini yeniyor. Joe da buna hırslanıyor tabii. Ve bu düzenlenen bir boks yarışması var. Ödül de para veriyorlar. O zamanlar hem menajerinin paraya ihtiyacı var hem de Joe'nun şampiyonu yenmek hırsı var. O sebeple o turnuvaya katılıyorlar ve turnuvada yaşadıklarını falan anlatıyor. Normalden farklı olarak bu boksta, Megalo Box, şöyle bir şey var. Dövüşürken normal boks kuralları yok. Şöyle bir şey var. Hiç kural yok neredeyse. Her türlü vuruş var. Burada bir de ekstra olarak gear dediğimiz aletler takıyorlar. Böyle koldan omuza kadar, pardon elden omuza kadar. Böyle metal aletler. Tasarım falan tamamen kişiye özel. İstediğin gibi tasarlayabiliyorsun. Böyle vuruş gücünü falan arttırıyor herhalde, onu öyle yapmışlar da animede pek etkisini göremiyoruz. Onlardan bahsedeceğim. İşte dövüşlerde bu gear'lar kullanılıyor yani bir nevi kollara böyle takılan şeyler. Yumruk gücünü arttırıcı aletler. Onlardan takılıyor heyecanı arttırsın diye. Karakterimiz ilk önce şeylerden başlayayım. Konuyu tamamladıysak iyi yönlerden başlayayım. İyi yönlerden biri diğer boks animelerinden farklı olarak şu hikayeyi falan güzel işlemesi. Yani normalde boks animesi değil de spor animesi olarak baktığımız zaman genelde spor animelerinde böyle hikayeye, ne bileyim kurguya falan çok önem verilmez. Ne yapılır işte? Ana karakterin önüne bir tane düşman çıkar. En başta tabii böyle olmaz da bir süre sonra olaylar buna sarar. En başta farklı olur biraz da. Sonrasında işte ne bileyim bir tane düşman çıkar. Onu yenmek için, daha doğrusu ilk önce o düşmanı hype'larlar. İşte bu adam böyle güçlü, şöyle güçlü, şunda birinci bitirmiş, şöyle yapmış. Buna hype'larlar. Sonra ana karakter bunu yenmek için çalışır. Spor animesinde genelde böyle olur. Sonra onu yener. Başka bir rakip çıkar. Yine aynı olaylar, yine hype'larlar. Onu da yener. Böyle devam eder.
Megalobox'ta biraz da olaylar böyle değil. Megalobox'ta rakibe karşı bir hype'lama yok denecek kadar az. Çünkü anime zaten kısa bir anime. Bu hype'lamaları falan neredeyse hiç yapmamışlar. Az yapmışlar. Ya kısa olmasa bile biraz daha yer verilebilirdi de. Tek sorun tabi bu değil. Karakterin eğitim yaptığını da görmüyoruz. Yani çok çok az görüyoruz. Karakterimizin olayı zaten bu videoda biraz spoiler var. Şimdi söyleyeceklerimden ötürü. Karakterimizin olayı bir süreden sonra şuna dönüyor. İşte gear alacak parası yok. Yani şu dövüş aletlerini alacak parası yok. O da gear takmamaya karar veriyor. Gear takmadıktan sonra Gearless Joe, yani aletsiz tabiri caizse nasıl denir ki? Bu dövüş aletlerini kullanmayan, yani Gearless Joe olarak biliniyor. Tabii hikaye burada çok güzel. Yani herkesten farklı böyle sokaktan gelme bir kişinin şampiyon olma yolunda ilerlemesini anlatıyor ama bunu daha iyi işleyebilirlermiş. Tabii şimdi iyi yönlerinden falan bahsedecektik. İlk önce iyi yönlerinden bahsedelim. Dediğim gibi hikaye kesinlikle iyi işlenmiş. Nasıl diye soracak olursanız hikaye kesinlikle diğer spor animelerine çok çok daha fazla yer verilmiş ve çok çok daha ön plana atılmış. Daha önde görüyoruz bu animede hikayeyi. Bu da çok güzel olmuş açıkçası. Diğer spor animelerinde daha demin anlattığım gibi sürekli rakibe veya spora odaklanılırdı. Bak, veya ana karaktere, işte bunlardan birine odaklanılırdı. Bunda öyle olmamış. Gerçek hayatta yer vermişler. Bu şeyde de öyleydi yanlış hatırlamıyorsam. Spor animesi değil ama Given diye bir anime var. Çoğunuz biliyordur belki. Onda da böyleydi. Alet şey çalgılardan daha çok gerçek hayata Slice of Life falan daha çok yer vermişlerdi. Burada da öyle olmuş. Çok da güzel olmuş açıkçası. Benim spor animesi olarak izlediklerimin arasından hikayesi böyle en iyi işlenmiş animeydi. Eğer böyle yeni spor animesi izlemeye başlıyorsanız kesinlikle izlemenizi öneririm. Başlangıç için iyidir hikayesi. Bir de bahsetmek istediğim kesinlikle müzikleri. Yani anime izlemeyecekseniz de müziklerini bir açıp dinleyin. Şey olarak yazın. Megalo Box OST falan yazın. Bir dinleyin. Müzikleri çok sağlamdır. Çok güzel müzikleri vardır. Böyle açıp ara dinlerim. Güzeldir yani. Bu tam animeyi anlatan müzikleri vardır. Her sahneye uygun müzikleri var. Yani müzikleri gerçekten çok iyi kullanmışlar da tabii kötü kullandıkları yer de olmuş. O kadar güzel müzik olunca illa kötü kullandığın yer olur. Dediğim gibi müzikleri güzel ve hikaye işlemesi yine diğer boks animelerine ve diğer spor animelerine göre oldukça iyi. Hikayeye daha fazla yer vermesi de çok güzel olmuş bu yönden.
Şimdi gelelim biraz kötü yönlerine. Kötü yönlerine iki dövüş sahneleri arkadaşlar. Dövüş sahneleri yani bir boks animesi yaparken nasıl böyle bir hataya düşmüşler bilmiyorum ama çok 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 saçma olmuş. Mesela sallıyorum. Bizim eleman Gearless dövüşüyor değil mi şimdi? Karşısında bir tane adam geliyor bir ara. 7. 8. bölüm olması lazım. Adam lakabı Lion, Aslan. Yanlış hatırlamıyorsam böyle 2 metre adam. 2 metre 2 santim böyle bir şey. Adamın kolu böyle bizimkinin toplam vücudu kadar. Tek kolu. Bir de aleti var. Gearless. Gearless diyorum. Gear. Bir gear'ı var. İşte Gear'ı da yine hayvanat gibi. Ve bu adam Joe yeniyor. Spoiler olarak <laughs> bunu zaten en başta söylemiştim spoiler var diye. Bizim eleman bunu yeniyor. Yani bizim eleman böyle sıska bir şey, 40 kilo bir şey, ıslak tartsan 40 kilo anca gelir. Bu 2 metre adam yeniyor. Şimdi yumruk gücü olarak karşılaştırdığın zaman şöyle bir şey var. Bizim Joe'nun gücüne Tofaş Selex desek, Doğan Selex pardon. <laughs> Tofaş Selex biraz yanlış oldu. Doğan Selex desek o adam tank gibi bir şey kalıyor yanında. O adam yumruk gücü. Çok çok farklı klasmanlarda. Bir de ekstra bizim Joe'da şey yok. Gear yok. Bu adamda Gear da var. Yani şimdi bu adam tek yumrukla öldürmesi lazım normalde. En mantıklı şey bu. Yani direkt baktığında bile söylersin. Tek yumrukta alması lazım. Böyle olmuyor. Yani dövüş nasıl oluyor diye soracaksanız o da saçma. Hani bu adamla bizim Gearless Joe ile bu adam normalde aynı arenada karşılaşmaması bile lazım da bunları aynı arenaya sokuyorlar bir şekilde bizim eleman alıyor. Aldığı şekilde saçma şöyle bir o vuruyor, bir o vuruyor, bir o vuruyor, bir o vuruyor. Hani şey de değil. Hani bizim Joe hızlı ne bileyim böyle 40 kilo kaçar maçar savuşur öyle değil. Böyle dayağı yiyor kalkıyor. Bir o vuruyor, bir o vuruyor, bir o vuruyor, bir o vuruyor. En sonunda karşıdaki 2 metre adam devriliyor. <laughs> Oradan sonra zaten ciddiye almadım dövüşleri. Dövüşler kesinlikle beyninizi bir kenara çıkarıp izlemeniz gereken şeyler bu animede. Dövüşler çok kötüydü. Bir de şu olay var. Gear'ın hiçbir etkisi yok. Hani mesela şunu yapmalarını çok isterdim ben. Bizim eleman Gearless ya, böyle dövüşleri zar zor kazansın. Gear'ı olmadığı için. Yani böyle tak aleti olmadığı için zar zor kazanması lazım. Böyle olsaydı çok çok güzel olurdu bence. Çok daha iyi işlenirdi. Çok daha zevk verirdi anime. Sırf Gear'ı olmadığı için böyle zar zor kazansaydı dövüşleri böyle daha çekici olurdu ama daha dövüşler doğru düzgün değil. Gear'ı geç, dövüşler doğru düzgün değil.
Mesela Gear'ın hiçbir etkisini görüp görmüyoruz. Adam vuruyor, aynı yumruk. O vuruyor, aynı yumruk. Adamın gücünün etkisini bile görmüyoruz. Dediğim gibi o kolu bizim şey kadar, Joe kadar olan adam vuruyor mesela. Joe'ya hiçbir şey olmamış gibi devam ediyor adam. Ve vurduğu yumruk da çok temiz bir yumruk. Yani hiç bloklanmamış. Böyle şak diye geçiriyor yüzüne. Kocaman yumruğu. Joe hiçbir şey olmamış gibi yere bile devrilmiyor yani. Devam ediyor. Sadece bu da değil. Yani o dövüşten sonra dediğim gibi ciddiye almadım da bir dövüş daha var. Yine öyle 2 metreye yakın bir adam geliyor. O da böyle şampiyonun yakını mı derler ona? Şampiyonun yakını bir abilerden. O geliyor. Hatta o yanlış hatırlamıyorsam, bunu yanlış hatırlıyor olabilirim. Doping falan da basıyor dövüşten önce. Bunu yanlış hatırlıyor olabilirim. Ona bir bakın. Bu son dövüşlerden biri olacak. 9. bölümde falan vardır büyük ihtimal. Doping falan da alıyor. Ona rağmen kaybediyor. Yani adam yine dediğim gibi kolu bizim <laughs> Joe kadar yine. O yine kaybediyor. Çok saçma. Dövüşler kesinlikle çok saçma. Ve şey değil dediğim gibi. Hani böyle dövüşte hızını mızını kullansın. Bir şey yapsın da oradan yürüsün falan da değil. Böyle zayıf noktası varmış diye hep geçtiriyorlar. O şekilde oluyor dövüşler. Tabi bu zayıf noktaları buluyor mesela Joe. Dövüşün ortasında fark ediyor. Ama bu zayıf noktayı kullanmadan kazanıyor. O garip. Yani imkansıza yakın dövüşleri. Öyle kazanması normalde imkansız. Ama işte böyle kazanıyor animede. Nasıl oluyor ben de anlamıyorum. Ya o line'ı yendikten sonra ben de ciddiye almadım. Dövüşleri kesinlikle ciddiye almayın. Hikaye çok güzeldir. Hikayeden siz devam edin. Dövüş sahnelerini kesinlikle <laughs> atlasanız da olur, sıkıntı olmaz. Başka ne diyecektim? Ha, mesela şey var. Normal dövüş animelerinden farkı. Bundan bahsettim ama Gear'ın etkisinin olmaması çok sinir bozucu mesela. Gear'ın hiçbir etkisini görmüyoruz neredeyse. Şeyin karşısına da, şampiyonun karşısına da bizim Joe Gearless çıkıyor. Yine bir etkisi yok. O vuruyor, aynı yumruk, aynı hissediyor adam. O vuruyor, o da aynı hissediyor. Bu Joe'nun güçlü olmasından da değil. Adam böyle güçlü, kaslı maslı bir şey de değil. Çalışmıyor da. Doğru düzgün de beslenmiyor. Yani doğuştan gücün olsa bile bu şartlarda kaybedersin. Adam mesela bir sahne var. Dayanıklılık egzersizi bile yapmıyor. Koşmuyor bile neredeyse. Bir yere gidecekse motorla gidiyor. Antrenman yapmıyor. Ya böyle bir adam gidiyor şampiyon oluyor. Saçma. Şey olsa çok güzel olurdu mesela. Gear olmadığı için zorlansa mesela dövüşlerde. Ona rağmen kazansa, bir şekilde çok çalışıp böyle çok çalıştırdıklarını görsek. Joey falan böyle eşek gibi çalışsa. Gear olmadığı için çok zorlanarak kalsa o dövüşleri falan çok zevkli olurdu. Ha biraz da dövüşleri akıllıca yazsalar o da çok iyi olurdu.
Çünkü hiçbir şey yok. Dediğim gibi o Lion'la olan dövüşü bitirdi benim için animeyi. Ondan önce de zaten dövüşlerde bir sıkıntı vardı. O patlama noktası oldu dediğim gibi. Yani hiç mantığı yok. Bir o vuruyor, bir o vuruyor. Lion düşüyor. İmkansız ki düşmesi. Onun kolu ayıptır söylemesi kürdan gibi. Yani imkansız. <laughs> O vuruşla yemin ediyorum Joe'yu bu videoyu izleyen herhangi biri Joe'yu rahat alabilir yani birebir de. Teke tek de rahat alır. Ama o adamlar alamıyor. Çok garip. Belki de Gear olduğu içindir. Yani. Gear zayıflatıyordur belki adamları. Ağırlık yapıyordur. Kolunu kaldıramıyordur. Diyeceğim de öyle de değil yani. 10 kere geçiriyor adam Joe'nun suratına. Tekrar adam ayağa falan kalkıyor. Saçma yani dediğim gibi. Nomad serisi var bir de. İkinci serisi. Nomad serisi biraz daha aklı başında bir seridir. Joe'nun biraz daha böyle toparlama dönemini falan anlatır. Çok dövüş yoktur. Yani ikinci sezon. Nomad dediğim ikinci sezon. O dönem oradaki dövüşler biraz daha mantıklı buraya nazaran da o da çok iyi değil oradaki dövüşler de. Orada biraz daha hikaye üzerinden gidiyorlar. Onu izlemenizi tavsiye ederim. Bir de son olarak ne söyleyecektim? Ha, dediğim bu kadar ya. Vallahi bu kadar. Puanlamaya geçeceksek hikayesi kesinlikle güzel. Müzikleri aynı şekilde güzel. Eğer hikayeye önem veren bir insan olsaydım 8 puan garanti verirdim. Ama bu animenin asıl olay dövüş. Yani asıl olay tabii sizin nereden baktığınıza bağlı. Sadece hikayeye bakarsanız çok zevk alırsınız bu animeden ama dediğim gibi dövüşle içli dışlıysanız, yani dövüş animeleriyle içli dışlıysanız içli dışlı olmanıza da gerek yok. Yani bir rakibe bakın, bir Joe'ya bakın. Yani o dövüş sahneleri kesinlikle rezalet. O sebeple bu animeye 6 puan veririm. Hadi 6.5 olsun hikaye için. Yani max 6.5 çalışır. Çünkü dövüş sahneleri gerçekten çok bozuyor. Hikaye de etki ediyor. Çünkü o parayı alıp alamayacakları, Joe'nun şampiyon yenip yenemeyeceği şeye bağlı. Dövüşlere bağlı. Hikaye de orada bir şekilde de, hikaye de o dövüş sahnelerine bağlı ya. Ondan dolayı 6.5 vereceğim. Eğer hikayeye önem veriyorsanız kesinlikle izlemenizi öneririm. İkinci seriyi de izleyin. Yani birinci seriden daha iyidir. Eğer birinci izlediyseniz ikinciyi de izleyin. Dediğim gibi müziklere bir kesinlikle bakın. Müzikleri gayet iyidir. Müzikleri sizi hayal kırıklığına uğratmaz yani. En son Undertale'de görmüştüm bu kadar iyi müzik şeyi. Yani müzik zevkime uyan müzikleri bu kadar. En son Undertale'de görmüştüm. Bunlar da bayağı iyi, tavsiye ederim.
İzlediğiniz için teşekkürler. Kanal hakkında biraz konuşayım. Kanalda bundan sonra anime içerikleri olacak biraz daha. Anime inceleme tarzı. Öyle yani, öyle devam edeceğiz. İzlediğiniz için teşekkürler. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.